Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Doktor Ferhan Akgül Ünsal
Ve ben uygulamalı bilimler
bakımından en büyük fakülteleri arasında
mimarları geliyor. Uluslararası İlişkiler Bölümü.
doksanlı yıllardan beri bizimleler. İletişimin gücünü insanla buluşturan, çözüm odaklı genç profesör.
Sisteminin görünmeyen gücü. Doğru kayıt, doğru evrak, doğru hizmet. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik.
Bugün yeni bir mezuniyet programında mutluluk, hüzün ve gurur duyguları ile bir aradayız. Bir taraftan ülkemizin geleceğinde söz sahibi olacak nitelikte gençleri yetiştirerek mezun etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyorken, diğer taraftan da bir aile sıcaklığı ile bağrımıza bastığımız ve birlikte yıllarımızın geçtiği öğrencilerimizden ayrılmanın hüznünü yaşıyoruz. Bu mezuniyet töreninin benim açımdan farklı bir anlamı daha var. iki bin on iki yılından beri akademik kadrosunda bulunduğum Kırklareli Üniversitesi'nde rektör olarak mezuniyet törenimizde sizlerle bir araya gelmenin heyecanını, mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Görev süren boyunca yetiştireceğimiz öğrencilerimiz ile Kırklareli ve ülkemiz için gerçekleştireceğimiz katma değer en büyük mutluluk ve onur kaynağım olacaktır.
Birçok gencimiz için çok anlamlı bir gün. Onlar emek verdiler. Onlar sizlerden ayrı kalarak burada kendilerine Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği bilim yolunda mesafe alabilmek için uğraştılar, didindiler, hasrete katlandılar ve alınlarının teriyle ve bileklerinin gücüyle, zihinlerinin emeğiyle bugün mezun olma şerefine, mezun olma mutluluğuna eriştiler.
iki bin yedi yılında Kırklareli Üniversitesi'nin kurucu kanununu verme şerefine nail oldum. Her zaman Kırklareli'nin bir üniversite şehri olarak anılması hayalimdi. Bunun imzasını vermek, yapılanmasında görev almayı nasip ettiği için her zaman Allah'ıma şükrettim.
Değerli hazırun, bugün yalnızca bireysel bir başarının değil, aynı zamanda bir milletin geleceğine atılan umut dolu bir imzanın günüdür. Bugün bilgiyle donanmış, çağın ruhunu kavramış gençlerin ülkemizin yarınlarına doğru yürüdüğü bir dönüm noktasıdır. Sevgili gençler, sizler artık yalnızca birer üniversite mezunu değilsiniz. Sizler bu toprakların değerlerini, kültürünü ve mirasını yarınlara taşıyacak geleceğin mimarlarısınız.
İşte Kırklareli Üniversitesi mezunları, işte Kırklareli Üniversitesi gençleri. Sizlerle gurur duyuyoruz.